Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adı ne teyzem?
Adım Nimet kızım.
Ay teyzemin ismi.
Ha, Nimet.
Nimet, Nimet teyzeciğim nerelisin?
Nereye? Aslan Denizliyim kızım. Eşim buralı.
Ha, sen koca köylü oldun.
Ha, ben Kocaköylü oldum kızım.
E, ne yapıyorsun burada?
Buraya. Burada kızım iyileşberlik yapıyoruz.
Rençber ne demek? Reşber mi? Re, reşber değil mi?
Kızım biz şimdi köylü olduğumuz için dilimiz tam dönmüyor ya.
Estağfurullah.
Biz bak, tabii aa, Türkiye'nin başı de, başı bak iyileşberlik.
Köylü milletin efendisidir. Evet.
Bak şu iyileşberlik olmayacak, Türkiye bitmiştir.
Reşberlik ne demek?
Reşberlik her şeyi yetiştiren demektir. Çiftçi. Her şeyi bilen, her şeyi yetiştiren. Yağımız var, incirimiz var, onlarla uğraşıyoruz kızım.
Kendi bahçelerinden.
Kendimizin, kendimizin kızım. Kızım bunların bak çiviti sürülüyor, gübresi veriliyor. Orası çoluk çocuk, oğlan, gelin, torunlar hepimiz gidiyoruz dağa. Zaten burası e, yağın, incirin olduğu memleket.
Zengin memleket.
Zengin memleket.
Toprak zengin.
Toprak zaten bak şimdi bak şu topraklar var ya. Adam dik adam olur. Yaparsan. Ha.
<laughs>
Yaparsan, yapmazsan hiçbir şey olmaz kızım.
Doğru.
Daha bir daire çıkarsan, böyle oturursan, böyle durarsan, gel, gelir mi? Gelmez. Çalışacaksın ki gelecek.
Ne diyoruz? Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız.
Çalışacağız, çalışacağız.
Kadın erkek fark etmez, iş fark etmez.
Ee, benim, benim yaşım altmış beş kızım. Daha dağdan gelmiyorum ben eve. Ee, son, yorum ne yorulacağız kızım?
Maşallah. Yorulmuyor musun Nimet teyze?
Kendi işimiz. Kim yapacak? Sevi sevi gidiyorum ben.
Ya.
Sabah ezandan bir saat önce kalkıyorum ben.
Ya.
Ben evde otursam şimdi çoktan ölürdüm.
<laughs> Ay.
Tabii. O dağa gidiyoruz kızım bak hareket ediyoruz. Tabii ki. O hareket çok faydalı. Evde otursan kızım muktan ekmek yesen ay karnım ağrıdı, ay buram ağrıdı, ay buram ağrıdı doktor. Bizde o yok kızım. Biz sabah kalktık bak tabağın için zeytinyağı katarız. Bu zeytinyağı incir bir banarız bir yeriz aç karnına.
Zeytinyağına, incir.
Zeytinyağına incir, mide ağrısına her şey faydası var.
Allah Allah.
Kantaron yağı her gün içer biz sabahleyin.
Kantaron yağının içildiğini de ilk defa duyuyorum Nimet teyze.
Aa, içirmem kızım o var ya. Bak mide, mide ağrısı için millet doktora gidiyor. Hiç gerek yok kızım.
Kantaron yağı neye faydası var?
Mide ağrısına, mide üzerine ekmek yiyor millet hazmetmiyor, karın şişlik yapıyor ya. İçsin bak kantaron yağından. Ha, çözüyor tabii ki.
Hemen çözüyor mu?
O zaman bir tarafa yaran olsun, sür.
Aa.
Bir taraf yandı mı hemen sür.
Ay ne güzel bir şey ay.
Her şey faydası var onun. Biz kendim yapıyoruz kızım onlara.
Nasıl yapıyorsun peki Nimet teyzeciğim?
Onun kızım bir ot var. Dağda hayır.
Ekiyor musun?
Kendi çıkıyor doğal.
Ee?
O ot şu, şu kadar olur. Ondan sonra sapsarı çiçek açar.
Hı hı.
Çiçek açtım biz on dağdan toprak geliyoruz. O tepesinin çiçek yanını kesiyoruz.
Hı hı.
Buz gibi yıkıyoruz. Bezin üstünü kurutuyoruz. Ondan sonra şişeye katıyoruz. Yediğimiz yağdan da katıyoruz şişenin içini kapatıyoruz.
Bu yağ zeytinyağından.
Zeytin yanında.
Ee?
Gölgeyi koyuyoruz. Bir sene bekliyor bu.
Bir sene gölgede.
Bir sene bekliyor. Gölgede.
Sonra?
Son bir sene sonra böyle süzüyoruz. Böyle eşimiz, dostumuz, ihtiyacı olanlar satıyoruz kızım. Hem harçlığımızı çıkarıyoruz, hem kimini paralı, kimini parasız.
Ay. Oh.
Allah razı olsun diyen de var.
Ya.
O da önemli kızım.
Ne güzel. Buralar zengin topraklar değil mi? Burada iş çok.
Zengin toprak kızım. İş çok kızım. Çalışan çok. Ama çalışmazsan, keyini kuşanırsan, süslenirsen, ondan sonra apartmanın içinde oturursan, adam bu Ha, o kadar adam ekmek getirsin, ben yiyen dersen kızım, psikolojini bozuk, kendini bozulursun.
Psikolojin bozulur. <laughs> Ya canım benim.
Ee, biz o yok kızım.
Seni bir öpeyim ya.
<laughs>
Oh ne güzel söyledin. Seni yerim.
Ee, kızım.
Nimet teyzeciğim, bak sen ne güzel e, varlığınla şükrediyorsun, çalışıyorsun, kendine iş çıkarmışsın, dağlardan topladığın otlarla yağ yapmışsın, hem de faydalı.
Şükür kızım. Topladım. Ya yapıyor. Tabii faydalı kızım.
Peki bu iş arayıp da bulamayanlara ne diyorsun?
Kızım bak şimdi şu dağlar var ya, kaç çeşit ot var.
Hı hı.
Ot. Bak turp otu var, dalgan var, gömeç var, sarmaşık var.
Hı hı.
Bak toplu dağlardan getir şu pazarı koy. Anam hasta diyen alıyor. Hani hep satılan ot.
Ya. Yeter ki iş iste.
Yeter ki iş burada olsun. Ha.
İçinden gelsin.
Ay bir gün bir fakir, bir koca karı ikicik altın biriktiriyor. İki küçük altın.
Aha.
O koca karının altın çalan kadar uğraşıyorlar ya. Yapmasınlar be.
Ya.
Çalışsınlar. İstesinler bak, istemek ayıp değil.
Doğru.
İstemek ayıp değil. Ama hırsızlık yapmasınlar. Hani çalmasınlar. Haram ya. Bu dünyanın üstü var kızım, altı da var. Altın düşünmüyor insanlarımız.
Sen ne güzel konuşuyorsun Nimet teyzem ya.
Tabii altın. Bak yine beni bilen şuraya gelsinler. Hırsızlık yapacağına. Teyze ben şurada incir ve benim canım istedi desinler. Ya ben bir kilo iki kilo incir gönlümden veririm.
Ya.
Ama yeter ki yapmasınlar.
Ya da senden gelsin böyle durumu anlatsın.
Ha, anlasın.
Atıyorum otuz liraya alsın, şurada altmış liraya satsın.
altmış lira kıyımlı satsın.
Siz incir toplarken, işte bu otları dağlardan toplarken işçi bulabiliyor musunuz?
Zor bulunuyor kızım.
Niye? Şimdi de iş yok diye yakınıyor herkes.
İşte yakınıyorlar. İş bak şimdi incir zamanı var ya. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli lira oluyor incir toplamıyor yevmiyesi. Ama insanlar geliyor mu?
İşçi yok.
Gelmiyor. Çalışan yok.
İş beğenmiyorlar değil mi?
İş beğenmiyorlar kızım.
Yorucu geliyor insanlara.
Yorucu geliyor. Onlar nasıl istiyor kızım biliyor musun? Da dairede olacaklar, oturacaklar dairede. Allah'tan sağlık, devletten aylık. Onu bekliyorlar.
Oh!
Ee, bak biz bile gidiyoruz. Ben pamuk çapasın gidiyorum kızım. Ben ayağımın ayakkabısını belime geçiririm.
Belime yalın ayak pamuk çapası yaparım kızım ben.
Ee, niye?
E, topraktan da gıda alıyoruz kızım ya.
Ya.
Sıcakta ayaklarımızın ağrısını geçiriyor.
Biz de toprağa değdiğimiz zaman ay toz olduk diyoruz, çekiyoruz ayaklarımızı.
Ya ölmen kızım ölme. Ben senin pamuk çapasını götürendik görmüyor.
Ben yapabilir miyim?
Gel yaparsın kızım, hem kendi rengini alırsın.
Kendi rengimi mi? <laughs>
Kendi, kendi doğal rengini dönersin.
Doğal rengim ne?
<laughs> Şimdi bak böyle kremli mremlisin ya.
Hı hı.
O zaman krem yok. Açık da güneş yakıyor.
Hı hı.
Kendi doğal rengini alırsın kızım. Bak bizde var mı?
Hiç makyaja gerek yok.
Hiç şu ellerimiz daha bizim bir krem görmedi kızım. Doğal bunlar.
Canım. Sen benim sen benim boyalarımı sevmedin değil mi Nimet teyze?
Haydi bunlar gibi. Sevdim kızım. Yine boyalı duruyorlar kızım ya. Boyalı seviyorlar. Ne yapayım? Biz köylü insanıyız kızım be.
Niye ya?
E, yapamıyoruz kızım ya.
Neden?
Yok.
Köylerde de süslü kızlar var, öyle değil mi?
Bak kızlar süsleniyor kızım gari. Ama eski insanlar süslenmiyor kızım.
Peki Nimet teyzeciğim, Ege'de insanlar uzun yaşıyor diyorlar.
Hı.
Bunun sebepleri neler?
Kızım sebebi ne? Dağ havası var bir. Hareket var iki. Ondan sonra şu yetiştirenler hep doğal.
Hı hı.
Üç. Sütler bol. Yoğurtlar bol.
Oh.
Kesik bol. Yoğurt bol. Bunlar hep doğal kızım.
Doğru.
Bunlar hiç burada marketten millet alışveriş yapıyor mu? Yapmaz. Süt kendimiz mayılıyoruz kızım. Biz daha hayatımızda hazır yoğurt almadık.
Ya.
Hazır kesik almadık.
Ya.
Hazır kaymak almadık. Güzel kızım. Biz hep kendimiz yapıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.